Size babamın beni bir zeka makinesi olarak yetiştirmesini anlatıyorum. Let's go. Şimdi babam benim asla sıradan bir insan olmamı istemedi. Bu, bu yüzden durmadan benim zihnimi zorlama kararı aldı. iki bin on altıda yapılan nöroplastisite araştırmasını zaten size bir önceki videoda anlatmıştım. Beyin ne kadar zorlarsan senin zekan o kadar artıyor. Babam da tamamen bunun deneyini bende yaptı, öyle söyleyeyim size. Ben daha mesela atıyorum dokuz yaşındayım, tamam mı? Bir anda babam masada dedi ki çatalı bıçağı koydu ve dedi ki bunlar arasındaki en kısa yol nasıl hesaplanır dedi bana. Ben bilmiyorum. Bu lisenin konusu bu arada. A kare artı B kare eşittir C kare. Ben de nasıl hesaplanır nasıl hesaplanır diye zihnimi zorlamaya başladım. Babam dedi ki bunun karesini alacaksın, sonra bunun karesini alacaksın. Ondan sonra da anlattı o konu. Ben de beynim algılamadı. Çünkü benim için çok soyut bir konuydu. Ondan sonra babam dedi ki Ferhat Ali dedi, insanlar dedi durmadan tek tip düşünmeye alışıktır dedi. Zihnini ne kadar zorlarsan ve ne kadar özgür düşünürsen o kadar ilerlersin dedi. Bak mesela dedi, sana bir örneğini göstereceğim dedi. Ben dedim peki baba, seni dinliyorum şu an, ne yapacaksın? Bak şimdi dedi, anneni nasıl oynatıyorum. Annem mutfağa geldi, tamam mı? Anneme dedi ki böyle yapabilir misin dedi. Annem böyle yapmaya başladı. Sonra böyle yapabilir misin dedi. Annem bir yandan böyle yapıp böyle yapmaya başladı. Peki dedi bir yandan gözünü kırparken yapabilir misin dedi. Annem bir anda böyle yapmaya başladı, tamam mı? Peki bunu dedi sandalyenin üzerinde yapabilir misin? Annem sandalyenin üzerine çıktı, bir anda böyle yapmaya başladı. Peki bir yandan dedi bunu yaparken böyle yapabilir misin? Böyle yap. Bak dedi insanlar bu kadar kolay kullanılıyor işte. Bak istediğimi yaptırdım, anneni oynattım dedi. O an püf oldum ben. Bana dedi ki Ferhat Ali dedi, şimdi sana çok önemli bir soru soracağım dedi. Buyur babacığım dinliyorum dedim. Bükemediğin bileği ne yaparsın dedi. Ee, bilmiyorum baba dedim. Kırarsın dedi. Hayata bu şekilde yaklaş. Ve bana çok ileri seviye olimpiyat matematik sorularını daha sekiz dokuz yaşındayken sofrada sormaya başladı. Şu kadar sayıyı toplarken şunu nasıl elde edersin? iki buçuk çarpı iki buçuk kaç eder? üç buçuk çarpı üç buçuk kaç eder? üç buçuk çarpı dört buçuk kaç eder? Ve bunu daha derin, bu normal sorular matematik olimpiyatlarının dışında. Peki dedi buçuklu çarpımlardaki kuralı bana bul dedi. iki buçuk iki buçuk işte altı yirmi beş ettiğini biliyorsun. üç buçuk üç buçuk on iki yirmi beş ettiğini biliyorsun. dört buçuk dört buçuk yirmi yirmi beş ettiğini biliyorsun. Peki dedi bunun kuralı nedir dedi ve ben bunun kuralını buldum. İşte atıyorum küçük yaşta tabii iki buçuk kere iki buçuk, iki kere iki dört artı iki artı sıfır yirmi beş, altı yirmi beş mesela. Ve durmadan bu tarz şeylerle benim beynim inanılmaz derecede zorlu. Bizim masamızda durmadan zeka soruları, bilgi soruları ve zekice olma şeyleri. Atıyorum babam dedi ki Ferhat dedi düşün dedi. Evet dedi bir hamamdasın dedi. Bir, biri dedi bütün kıyafetlerini çaldı. Evet dedim. Ve bir anda sen o kıyafetlerini almak için insanlar içinde koşmaya başladın. Üzerinde hiçbir şey yok. Evet dedi. Nereni kapatırsın dedi. Dedim alt bölgemi kapatırım. Hayır dedi, yüzünü kapatırsın. Puf. İnanılmaz zekice. Yani bana nasıl düşünmem gerektiğini, nasıl bağımsız düşünmem gerektiğini öğretti. Bir insan dedi durmadan mücadele vermeli. Ben dedi gençliğimde yedi yirmi dört çalışıyordum dedi. Çalışma dışında hiçbir şey bilmiyordum dedi. Ve ben de bu yüzden hayata tamamen böyle yaklaşıyorum. Sadece çalışıyorum. Gayrimenkul brokerlığına girdiğimde günde on beş on altı saat çalışıyordum. Ve böyle ola ola tabii ki ben on yaşında matematik olimpiyatçısı oldum. Oradan e, fen lisesine girdim. Oradan üniversite. Size babamın beni nasıl yetiştirdiğini ve kafa yapımızın nasıl olduğunu anlatmaya başladım. Ve benim tamamen hayat enerjim bu şekildedir. Ben de çocuğumu bu şekilde yetiştirmek istiyorum. Evet, biraz zorlandık mı ama çok eğlendim.